Sevgili gençler, herkese merhabalar. Ben psikolojik danışman ve rehber öğretmeni Muhammed Onur Köse. Gençler, bu videoda TYT'nin babası olan Türkçe dersinden başlıyoruz. Gençler, Türkçe dersi çok önemli. Hem 40 soru çıkıyor hem kendisinden sonra gelen dersleri de etkilediği için çok önemli bir hale geliyor. Bu videoda anlam bilgisini ele alacağız. Gençler, anlam bilgisini 3 başlıkta ele alıyoruz. 1. Sözcükte anlam. 2. Cümlede anlam. 3. Paragraf. Sakın paragraftan başlama. Önce sözcüklerden başlıyoruz. Sözcükler cümleleri oluşturur. Cümleler ise paragrafı oluşturur. İlk basamağımız sözcükte anlam. Konumuza çalışıyoruz. Kitabımızdan sözcükte anlamla ilgili sorularımızı çözüyoruz. İkinci basamak olan cümlede anlama geçiyoruz. Konumuza çalışıyoruz. Kitabımızdan cümlede anlamla ilgili sorularımızı çözüyoruz. Üçüncü basamak olan paragrafa geçiyoruz. Konu anlatımını bitiyoruz. Paragrafla ilgili sorular çözüyoruz. Sonra her gün 25 paragraf, bir tek sözcükte anlam, bir tek cümlede anlam çözersek Türkçe'de hem hızımızı arttırırız hem de netimizi arttırırız. Eğer Türkçe'de hem netin artar hem hızın da artarsa arkadaki felsefe sorusunu görme ihtimalin artar. Anlam bilgisini önemsersen tüm YKS sürecini olumlu etkiler. Özellikle sosyaldeki yorum soruları, fen derslerde yorum yapma kapasiteni arttırır. Bu yüzden anlam bilgisini çok önemsiyoruz, ihmal etmiyoruz, rutinimize ekliyoruz. Özellikle sabah çözmeni öneririm. Bu yüzden anlam bilgisini son olarak tekrardan vurguluyorum. Sakın ama sakın ihmal etme.